CHP Efeler İlçe Kongresi'nde güven tazeleyen ilçe başkanı Bayram İnci, kalabalık partili grubuyla beraber partisinin il binasına geldi. 27 Aralık Pazar günü yapılacak olan CHP İl Başkanlığı seçiminde aday olduğunu açıklayan CHP Efeler İlçe Başkanı Bayram İnci'yi partililer yalnız bırakmadı. Toplantıya Efeler Belediye Başkan Yardımcısı Sümran Ünal, Efeler Belediye Başkanı Mesut Özakcan'ın eşi Gülay Özakcan, CHP Kuşadası İlçe Başkanı Nail Özazman, CHP Söke İlçe Başkanı Hüseyin Gündüz ve birçok partili katıldı. CHP Efeler İlçe Başkanı Bayram İnci, gelen talepler doğrultusunda il başkanlığına aday olduğunu belirtti.
Çok kıymetli ilçe başkanlarım, belediye meclis üyelerim, il ilçe kadın kollarım, gençlik kollarım, çok değerli yol arkadaşlarım ve çok kıymetli basın emekçileri. Hepiniz basın açıklamamıza hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. 6 Aralık 2015 günü Cumhuriyet Halk Partisi Efeler İlçe Kongremizi yaptık ve yeniden güven tazeleyerek ilçe başkanlığına delegelerimizin onayı ile yeniden görevlendirildik. Buradan tüm delegelerimize ve üyelerimize teşekkür ediyorum. Kongrelerde seçilmeyi daha önce de söyledim, zafer olarak görmem. Bu bir görevlendirmedir. 2 yıl aşkın zamanda Efeler İlçe Başkanlığı'nda yaptığımız çalışmalar ve örgütte birlik beraberliği sağlama gayretimiz, kararlılığımız takdir toplamış olacak ki ilçe başkanlarımızdan, parti tabanımızdan ve il delegelerimizden gelen talep üzerine Aydın İl Başkanlığı'na aday oldum. Bu onur verici görevi üstlenmekten kaçmayarak aday olmaya karar verdim. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır. El ele, omuz omuza vererek daha güçlü geleceğiz ve çamurda siyaseti bitireceğiz. Parti içerisinde adamcılığı, grupçuluğu bitirerek huzurlu bir ortamda sevgi ve saygıyı, dayanışmayı sağlayacağız. Partimizde şunun adamı, bunun adamı demeden bütünleşerek çalışmamız gerekiyor. Birbirimize suçlamaları bir kenara bırakarak örgüt olarak tek yumruk olacağımıza inanıyorum. Amacımız öncelikle partimiz içerisinde birlik beraberliği ve örgütümüzde moral ve motivasyonu sağlamak olacaktır. Bu birlik ve beraberlik, dayanışma ile yerel yönetimlerde iktidarımızı devam ettirmek ve tüm ilçelerde Cumhuriyet Halk Partisi bayrağını dalgalandırmak ve genel seçimlerde partimizi iktidar yapmak için bugünden gerekli çalışmaları organize etmek olacaktır.
Parti ağalığına karşı, ben yaptım oldu anlayışına karşı, adamcılığa karşı, emeğin yüceliğine inandığım için il başkanlığına adayım. Birlikte üretmek ve birlikte yürümek için adayım. Parti içi ötekileştirme, bir ekibe dahil olma ayrışmasına karşı Cumhuriyet Halk Partililiği ve partimin neferi olmayı savunduğum için adayım. Örgüte, örgütlü güce ve örgüt iradesine inandığım için örgütün sesi olmaya adayım. Biz yürürsek izimiz kalır demiştik. Efeler İlçe Başkanlığı'nda örgüt seçimleri dahil 11 seçimden başarıyla çıkarak iz bıraktık. Şimdi yaptığımız çalışmalarla Aydın İl Başkanlığımızda iz bırakmak istiyoruz. Çünkü yürümeye kararlıyız. Çünkü vicdan sahibi, erdemli, sosyal demokrat, emekten yana partimize gönül vermiş tüm üyelerimizin bize eşlik edeceğini biliyorum. Tek amacımız ülkemizin belirsizliğe ve karanlığa doğru sürüklendiği bu süreçte birlik beraberlik içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi iktidarıyla özgürlük, barış, demokrasi içerisinde Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün mirası olan Çağdaş Cumhuriyet'e sahip çıkmaktır. Bu bağlamda 27 Aralık'ta yapılacak olan kongremizde aday olduğumu tekrar belirtiyorum ve hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.